Fasulyelerimizin hepsini tencereye boşalttık arkadaşlar. Toplamda iki kilo taze yeşil fasulye kullandım. Şimdi üzerine birkaç yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdireceğim. Toplamda dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyoruz arkadaşlar. Ve karıştıralım. Fasulyeleri dipten yukarıya doğru karıştırdıktan sonra orta ateşe alıp kapağını kapatıyoruz. Fasulyelerimizin hafiften rengi dönmeye başladı. Biraz daha bu şekilde rengi dönünce tam domatesleri ekleyeceğiz. Fasulyelerimizin rengi bu şekilde, bakın tamamıyla değişti. Rengi daha canlı bir yeşil oldu arkadaşlar. Şimdi bu aşamada domateslerimizi ekleyeceğiz. Domateslerle beraber de biraz daha pişireceğiz. Daha sonra diğer aşamalarına geçeceğiz. Domateslerimizi bakalım. Onlar da piştikten sonra fasulyelerimizi altını söndürelim. Lapa gibi pişirmiyoruz arkadaşlar. Hafif pişmesi yeterli olacaktır. Tabii altındaki suyu gördüğünüz bu su arkadaşlar domatesleri ekledikten sonra oluşan bir su. Şimdi altını söndürdükten sonra hepsi zaten birbirini çekecektir. Ocağımızın altını kapattık. Tenceremizi bir kenara alıp iyice soğutacağız. Taneleri soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup derin dondurucuya atacağım. Fasulyelerimiz tamamıyla soğudu. Şimdi buzdolabı poşetlerine koyacağız arkadaşlar. Bu aşamada fasulyelerin tam soğuduğundan emin olun. Bütün fasulyelerimi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biriken sularını eklemiyorsunuz. Kaşıkla suyu koymadan poşetlere ekledim. Bu şekilde buzdolabına koyup kışın bunları tüketiyorum. Hiçbir şekilde buzdolabı kokusu girmiyor arkadaşlar. Bu yönden bir tereddüdünüz olmasın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki lezzetlerde, bir sonraki tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.